Gelin sana yeni bir mayo almış. Bu da benim sana aldığım mayo. Sen şimdi hangisini giyeceksin?
Hamur giyeceğim.
E ben sana aldım, giydim bunu, o kadar beğeniyordun. Ne oldu?
Benden de giyinirim beyim.
Bu ne olacak?
Bıktı ondan artık.
Bıktım bu be Allah Allah.
Kadın aylardır giyiyor.
Git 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 git.
Hiç de yeni almıyorsun. Ben aldım.
Lan millet bir...
Ne aldı? Yine aldı, ne oldu?
O zaman bir bakalım buna.
Bak.
Benimkini atacaksın.
Dur şu. Oo, kendine daldım.
<laughs>
Çok yakışacak.
Bir de bunu plajda deneyelim bakalım nasıl olacak.
Oo.
Şöyle bir kalk gösterelim.
Oo.
Gene gene.
Çok yakışmış ya. Ben bayıldım ya.
Gene hadi diye.
Denize girelim ya.
Nereye?
Yüzmeye geldik.
Geleceğim geleceğim.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim, tanıtmadık.
Hadi be.
Hemen hemen. Arkadaşlar öne çıkanlarda linki var. Girin, tıklayın. Birçok da yorum var. Herkes favori almış. Siz de alabilirsiniz. Alsınlar mı anne?
Açız.
Al al.
Takipçiler almazsanız zaten çok kaliteli.
Bunu koşamaz. Öyle.
Siz kendiniz alacaksınız. Şu kumaşın güzelliğine bak.
Bak bak bak.
<laughs>
Abi döndü bak bak bak.
<laughs>
Yorumlar da çok iyi. Hepiniz girip alabilirsiniz. Biz denize gidiyoruz artık.
Gidin hadi.
Geliyorum hadi.